Afrodizyak etkisi olan yiyecekler. Herkese merhaba, ben cinsel terapist Banu İlayda. Mitolojiye göre aşk tanrıçası Afrodit, her gece birlikte olduğu erkek tanrılara cinsel gücünü arttırmak için tamamen doğal, bitkisel karışımlar hazırlayarak kendini mutlu eden erkeği belirler. İşte afrodizyak kelimesinin Yunanca bir kelime olarak bu efsaneden hareketle türediği, sanat tarihçilerin hemfikir olarak üzerinde durdukları bir konu. Bunun yanı sıra beslenme ve diyet uzmanları da Afrodit aşk mabudesine atfedilen bu miti desteklemekte ve yine tarihçilerle aynı konuyu savunmaktadır. Durum böyle olduğu zaman afrodizyak etkisi olan yiyeceklerin hangileri olduğu ve bunların tüketilmesi durumunda hangi etkilerinin karşımıza çıktığı üzerinde kesinlikle durmamız gerekmekte ve böylelikle her yönden konunun netliğine kavuşturularak açıklığa kavuşturulması amaçlanmaktadır. İşte afrodizyak etkisi bulunan yiyecekler listesi. Çikolata. Mutluluk veren ve siniri yatıştıran oksitosin hormonu nedeniyle ve yüksek endorfin barındırmasıyla çikolata en çok tercih edilen afrodizyak etkisi olan yiyecekler arasında gelmektedir. Doğal kakao çekirdeklerinden elde edilen çikolatanın da her açıdan cinsel performansı arttırmaya yönelik tüketilecek ürünler arasındaki yerini korumaya devam ettiğini her yönden dile getirmemiz gerekmektedir. İstiridye. İçerisinde bol miktarda yer alan çinko, fosfor ve iyot karışımıyla afrodizyak etkisi veren ürünlerin başında gelmeye devam etmektedir. Ortada duran bu niteliğinden hareketle gerçekten de kadınları çıldırtan sıra dışı ürünlerden birisi olmaya devam ederek her anlamda önde gelen ürünlerden bir diğer özelliğiyle yer almaktadır ki bu özelliği neticesinde gerçekten de dikkat çekmektedir. Sarımsak. Afrodizyak etkisi de bulunan sarımsak ayrıca cilt sağlığı bakımından da gerçekten de şifa deposu bitkiler arasındaki yerini korumaktadır. Bu özelliği bakımından düşünülecek olunduğu zaman da sarımsak bitkisinin sadece salataya tat katmak için değil, bunun yanı sıra yemeğin yanında tüketimi de her açıdan son derece önemli bir durum olarak karşımıza çıkar. Kanala abone olup beğenmeyi